Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aracıma Amerikan Park modülü bağlayacağım. Nasıl bağlayacağımızı ben size önce tarif edeceğim. Bu aracımın parkından elektrik alacağım kablonun ucu. Diğer ikisi de sinyale bağlayacağımız artı uç ve şase ucumuzdur. Ben videoya başlamadan önce bağlantı yapacağım yerleri açtım. Burası parktan alacağımız elektrik kablosu. Burası da sinyale vereceğimiz artı uç ve şase ucumuzdur. Ben hemen zaman kaybetmeden bağlantılarımı yapacağım. Şu an bağlantımız yapıldı. Parktan gelen artı uçtan elektrik aldık. Modülümüzden geçen şase ve eksi kablosunu, artı ve şase kablosunu sinyalimize bağladık. Artı ucumuz burada, şase ucumuz burada. Aracımın parklarını hemen yapıyorum. Şu anda aracımın park ve Amerikan modülümüz yanmaktadır. Çok olarak sorulan sorularımızda aracımız hareket halindeyken sinyal biz nasıl vereceğiz diye soruyorlar. Sürekli yani sinyal lambasının yandığını söylüyorlar. Bunu ben size şu an göstereceğim. Aracımızın modülündeki yazılım sayesinde sinyali kapattığımızda sürekli yanıyor. Amerikan Park Modülü çalışmakta oluyor. Sinyali verdiğimizde yazılım devreye giriyor. Sürekli yanıp sönerek sinyal vermeye devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun.